Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde Hedef Filo'nun yeni dijital markası Filomingo'dan bir konuğumuz oluyor ve konuğum şu anda karşımda Kıdemli Filomingo Müdürü Ali Mutlu Direk. Ali merhaba, selamlar, hoş geldin.
Merhaba Aykut, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Her şey yolunda, sen de iyisin inşallah.
Çok çok teşekkür ederim. Bölüm öncesinde konuştuk. Bütün bölümlerimizi, yayınladığımız bölümleri dinlemişsin. Çok çok teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Keyifle.
Peki bu bölümde de açıkçası Filomingo'yu konuşacağız. Açılışta da söylediğim gibi Hedef Filo'nun yeni dijital markası diye tanıttım. Filo kiralamanın kuralları böyle biraz değişmiş durumda. Özellikle son 2 yıldır da alışılagelmişin dışında şeyler yaşıyoruz ve konuklarımızın hepsi de beyaz yaka olduğu için hepsine de soruyorum bu değişimi açıkçası. Birazdan sana da soracağım ama öncesinde biraz belki seni tanıyalım. Kariyerin nasıl gelişti? Sen ne kadar zamandır Filomingo'dasın, Hedef Filo'dasın? Belki biraz kendinden bahsedersin bize, sonra da konumuza gireriz.
Olur, olur tabii. Aslında çok yeniyim. 2 aydan beri Filomingo'dayım. Ama aşağı yukarı 7 yıldan beri ben filo kiralama sektörünün içerisinde ürün müdürü olarak çalışıyordum zaten. Daha öncesi Nokia ve Microsoft tarafında çalışıyordum yine ürün müdürü olarak uzun yıllar. Dolayısıyla bizim için biraz keskin bir geçiş oldu telekomünikasyondan filo sektörüne geçmek. Ama ürün müdürleri için bu pek de şey değil, challenging bir şey değil. Sadece birazcık sektörü, pazarı, dinamikleri anlama işi aslında.
Telekomünikasyon sektöründe çalıştıktan sonra Hedef Filo'ya geçtin ve son 2 aydır da Filomingo'dasın. Doğru anladım değil mi?
Evet, doğrudur, doğrudur.
Peki ya Hedef Filo'da yaptığın işten farklı olarak ne yapıyorsun şu anda?
Aslında ilk baktığımız şey tabii Filomingo biraz daha dijital bir marka olarak konumlanmış bir durumda şu anda. Tabii bu değişen, son 2 yılda değişen dünyayı birazcık analiz etmeye çalıştık gelir gelmez. Neler oluyor, neler bitiyor dünyada, bunun Türkiye'ye etkileri ne? Tabii ki bunun ucundaki en radikal değişimi sağlayan şey doğal olarak bu Covid ve Covid'in arkasından gelen sıkıntılı günler her anlamda. Dolayısıyla dünyada değişen bir pazar var ve değişen bir tüketici davranışları var. Bunların içerisinde en kritik olanı bence online'a geçiş aşaması oldu. Çünkü çok radikal bir şekilde geldi. Her alana geldi. Sadece iş değil, özel yaşantıya da geldi. Eskiden insanlar evlerinden çıkıp marketlere gidip alışveriş yapıp geliyorken şimdi kapılarına her şeyi sipariş eder hale geldiler. Böyle bir değişim çok hızlı gerçekleşti. Bu da peşinden daha radikal bir şey getirdi bence. Pek çok insanın bunu gördüğünü düşünüyorum.
Bu da marka sadakatinin yıkılması.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü insanlar bir takım şeyleri belli yerlerde bulamadıklarında farklı yerlerden bu siparişlerini veriyor oldular ve bunlar belki daha hızlı, daha iyi ve daha kişiselleştirilmiş bir deneyimle kapılarına geldiğinde ya ben niye o tarafa 5 lira daha fazla vereyim ki, bu tarafta beni daha mutlu eden bir çözüm varmış, ben bunun farkında değilmişim gibi bir davranış tarzı ortaya çıktı. Bu da markaların üzerinde müthiş bir sadakat yıkımı etkisi yaratmaya başladı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Son 2 yılı nasıl değerlendirirsin peki? 2 yıla baktığımızda alışılagelmişin dışında bir 2 yıl yaşadık. Şöyle küresel araç kiralama pazarının büyüklüğüne baktım.
Evet, evet. Yani
2020 yılında 98,14 milyar dolar değerindeymiş.
doğru, doğru.
Bu 2021 ile 28 arasında %5'lik bir büyüme bekleniyor. Şimdi tabii bu 2 yıl hani Covid tam geçmedi ama bu geçtiğini varsayarsak iş ve eğlence amaçlı seyahat eden insan sayısında önemli bir artış bekleniyormuş dünyada. Bu da araba kiralama hizmetlerine olan talebi arttıracak ve tabii ki büyüyen bir sektör karşımızda.
Evet, doğru.
Filomingo da farklı bir şeyler yapıyor.
Evet.
Belki bir beyaz yakalı olarak son 2 yılı değerlendirmek istersin bize. Nasıl bir değişim yaşadık kendi sektörümüzde ve kendi hayatında?
Yani çok net söyleyebilirim bunun etkilerinin ne olduğunu. Öncelikle vurgulamam gereken şey müthiş bir kuşak değişimi var. Hep gazetelerde, basında, farklı farklı mecralarda okuyoruz. Bu kuşak değişiminin de beraberinde getirdiği bir anlayış değişimi var. Yani bizim gibi biraz daha orta yaş kitlesinin yetiştiği dönemde işte mal sahipliği önemliydi. İşte ev alırsın, çalışırsın, 10 sene kredisini ödersin, araba alırsın, çalışırsın, 5 sene kredisini ödersin, benim oldu dersin. Ama bugünün gençlerine baktığımızda ya da bugünün iş hayatına yeni yeni giren insanlara baktığımızda bunlar böyle bir sahiplik arayışı içinde değiller.
Evet, kesinlikle.
Biz hayatımızı yaşamak istiyoruz. Hayatın her anlamında, her alanında var olmak, yapılamayanları yapmak, işte en iyi arabaya binmek, en iyi tatil yerine gitmek, en iyi evde konaklamak gibi belli arayışları var. Bu arayışların içinde de şu yok. Yani ben işte 1,5-2 milyon liraya bir araba alayım, aldığım bu arabanın 10 sene taksidini ödeyeyim ve 10 sene kendimi o arabaya kilitleyeyim diye bir anlayış yok. Dolayısıyla sahiplik anlayışı değişiyor. Bunu çok net söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Sadakatin de yok olmasıyla beraber biraz önce bahsettiğim en hızlı, en iyi, en kişiselleştirilmiş deneyim daha da ön plana çıkmaya başladı. Filomingo'nun da önemi aslında biraz burada ortaya çıkıyor. Değerlere öncelik verme şekli değişti bu yeni kuşağın. İşte hayatı kolaylaştıran çözümler arıyorlar, sürdürülebilir çözümlerin peşindeler, sosyal sorumluluk projelerini yöneten şirketlerin peşindeler. Çalışanlarına davranış şeklini bile önemsiyorlar çalışmak istedikleri şirketlerin. Böyle olunca kurumlar da bu kuşağın kafasına doğru birazcık eğilme sürecine başladı diye yorumluyorum. Uzaktan bakınca bu daha da şiddetlenecek diye de dipnot düşmek istiyorum. <laughs>
Kesinlikle, yani Z kuşağını ve Y kuşağını da buna dahil edebiliriz herhalde. O Y kuşağı da biraz farklı düşünüyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ben Y kuşağı değilim ama yani tabii bu bakış açısı, kuşak kuşak ayırmak doğru değil belki ama yeni nesil böyle düşünüyor. Artık sadece araç kiralama değil, giysiler kiralanıyor, işte çeşitli araçlar kiralanıyor, elektronik eşyalar bile kiralanmaya başlandı yurt dışında.
Doğru.
Çevrenin etkisi de bunda, sürdürülebilirliğin etkisi de bunda ön planda.
Ya, tabii. Tüm bunlara daha hassas bir jenerasyon var gelen. Markaların da bu jenerasyonun beklenti ve isteklerine uygun şekilde kendini evirmesi gerekiyor, evrilmesi gerekiyor şirketlerin. Tabii burada demin konuşurken de biraz altını çizdim. Online'a geçiş kuşkusuz bütün şirketler için çok önemli. Ama bazı başlıklar var ki online hala %100 anlamında kabul görebilmiş değil. Örnek vermek gerekirse dünyadaki bütün otomobil üreticileri, OEM'lerin hepsi kendi markalarını online ortamda satabilmek anlamında pek çok platform inşa ettiler. Bir sürü deneyim geliştirdiler. Bunun içerisinde sanal turlardan tutun da arttırılmış gerçekliğe kadar pek çok deneyimi müşterilere sunuyorlar. Daha iyi kendilerini anlatabilmek adına. Ama bütün bunlara rağmen başka başka sektörlerde dijital fersah fersah koşarken otomobil sektöründe online satış hala %4'lerde, %5'lerde kalmış durumda dünyada. Bunun nedenlerine baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Kullanıcılar arabanın araştırılmasını, karşılaştırılmasını, teknik speklerine bakmasını ve benzeri her şeyi dijitalde yapabiliyor. Bunu yapmaktan da müthiş bir keyif alıyor. Ama iş final noktaya geldiğinde, yani para ödeneceği zaman ve sözleşme şartları konuşulacağı zaman mutlaka karşısında bir insan olsun istiyor. Bir, iki, mutlaka o araca dokunmak ve mümkünse bir deneme turu atmak istiyor. Bu da bu işin ilginç tarafı aslında.
Kesinlikle katılıyorum ama araç üreticileri de artık bu modellere geçmeye başladılar. Geçtiğimiz hafta bir haber okudum, bilmiyorum denk geldin mi? Yanılmıyorsam BMW bir abonelik sistemi başlatmış ve sosyal medyada da bu Almanya'da da tartışıldı. Bu koltuk ısıtmaları vardır biliyorsun araçların.
Doğru. Biliyorum.
Bunu abonelik sistemiyle yapmaya karar vermiş BMW. Yani ve tartışmalara yol açtı.
Doğrudur.
Bu zaten bu aracın içerisinde olması gereken bir şey değil mi diye söylendi.
Doğru.
Ama işte bu abonelik sistemi hızla işte moda, sağlık, yemek, konaklama, otomotiv her alanda karşımıza çıkıyor.
Tabii tabii, her alanda, her alanda.
Bu ilginç bir şey mesela. İlk başta bizim gibi X kuşağı belki biraz yadırgayabilir ki ben de öyle yadırgadım biraz ama Z kuşağı için bu normal bir şey geliyor. Çünkü çevrim içi içerik, hizmet, ürün tüketimi konusunda onlar ön plandalar yani.
Doğru. Kesinlikle haklısın. Yakın zamanda gene bunlar farklı mecralarda çıkan haberlerde büyük telekom üreticileri, telefon üreticileri dahi yeni geliştirdikleri, üzerinde çalıştıkları elektrikli araçları abonelik modeliyle müşterilerine sunacaklarına dair haberleri piyasaya yaydılar. Bu otomobil sektöründe de gelişecek bir şey. Zaten hani önümüzdeki 5-10 seneye baktığımızda iki tane fevkalade önemli trend var. Bunlardan bir tanesi dünyanın yavaş yavaş online'a doğru taşınması. İkincisi de bu abonelik modelleri. Telefonun bile abonelik modeliyle kullanılabildiği bir devre geldik aslında. Tabii bu abonelik modellerinin ön plana çıkmasındaki sebep sadece üreticilerin bu yeteneğe sahip olup bunu sunabiliyor olmaları değil. Arkasında başka nedenler de var. Birinci neden işte elektrikli araçlar geliyor. Senin de kafanda vardır. Pek çok insanın kafasında da var. Ya işte biz bunu alacağız, pili bitecek mi? Ne kadar dayanacak? Ömrü ne kadar olacak acaba? Soru işaretleri var insanların. Dolayısıyla ben bunu satın almadan önce bir deneyeyim diyen kitle de var. Ya da teknoloji o kadar hızlı değişir hale geldi ki eskiden 2-3 senede bir meydana gelen ya da yılda bir kere çıkan flagship cihazların yerine artık neredeyse 3 ayda bir 6 ayda bir flagship cihazlar çıkıyor. Amiral gemisi tabir ettiğimiz cihazlar çıkıyor, son teknoloji. Tüketici de doğal olarak parasını bir yere bağladığı zaman, bu bir araba olsun, 6 ay sonra bunun çok daha iyisini geleceğini bildiği dünyada elindeki aracın çok da değerli olmayabileceğini ya da daha yeni teknolojik bir aracı kullanmak isteyebileceğinin farkında. O zaman ya abonelik modeline geçerim, 6 ay onu kullanırım. Onun işi bitince yenisi çıkınca dönerim, yenisine hayatıma devam ederim gibi beklentiler de var. Bir de bütün bunların üzerine dünyada bu tedarik sıkıntısıyla başlayan, arkasından dünyanın bütün ülkelerinde şu anda var olan neredeyse enflasyon gerçeği, ekonomik sıkıntılar vesaire. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda, hele bir de Türkiye'nin ekonomik gerçeğini koyduğunuzda araçlar artık çok çok kolay ulaşılabilen değerler olmaktan çıktı. Dün gazetede haberi vardı. Giriş seviyesi araçlar neredeyse 700 bin lira seviyelerinde. Şimdi buralara geldiğinizde doğal olarak abonelik modelleri siz istemeseniz de hayatın içerisinde fazlasıyla kendine yer bulacak ve tercih edilecek.
İşte bazen ama çok önemsiyoruz bu araç, araba olayını Türkiye özellikle amaç olarak görüyoruz ama adı üstünde araç yani. <laughs> Ben öyle bakıyorum.
Doğru, doğru.
<laughs> Araç olarak görmek gerekiyor.
O yüzden de bu alanı farklı farklı dolduran pek çok şirket var. Gene Hedef'in şirketlerinden biri biliyorsunuz TikTok. O da bambaşka bir amaca hizmet ediyor ve gayet başarılı çünkü bu talebe sahip olan, yani beni sadece A noktasından B noktasına en hızlı şekilde götürsün diyen pek çok da kullanıcı var.
Ve bazı gün geçtikçe de büyüyor.
Peki Filomingo'nun modeli nasıl işliyor? Ben hiç bilmiyorum. Hiç bilmeyen birine anlatır mısın bunu?
Ya şöyle, aslında araba kiralama herkesin bildiği bir düzen. Burada biz müşterilerimize şu kolaylığı sağlıyoruz. Müşteri web sitesine girdiğinde önünde bütün araçlara dair çözümler, ödeme seçenekleri, arabasıyla beraber hangi hizmeti almak istiyor, bunları çoklu bir şekilde seçebiliyor. Seçtikten sonra kendisine bağlı, bu seçimi yaptıktan sonra evraklarını yükleyip süreci web ortamından kendisi sürdürebilir. Ya da aklına takılan bir takım sorular varsa ve birisiyle konuşarak bu soruları cevaplamak istiyorsa da karşısına bir danışman çıkıyor. Endişeleriyle ilgili, öğrenmek istedikleriyle ilgili gerekli bilgileri vererek sürecini kendi yürütüyor. İki modeli de işletiyoruz şu anda. Tabii burada güzel olan esneklik. Müşterinin web sitesine geldiğinde farklı ürün ve hizmetleri seçebiliyor olması, geniş ürün yelpazesi müşterilere burada biraz daha cazip geliyor. Özellikle hızlı hareket etmek isteyen, vakti sınırlı olan, her şeyi dijitalden yapmaya daha kolay alışmış bir kitle var bugün Covid'de gerçeğiyle beraber. Dolayısıyla gelen müşteri adayı sayımız ve kiraya çıkan araba sayısı gün be gün artıyor. Bu da aslında ne kadar doğru bir model olduğunu bence gösteriyor işin.
Ama son kullanıcıya yönelik. Hedef kitlemiz son kullanıcı değil mi?
Tabii, tabii. Yani çok doğru bir yere temas ettin. Söylemeyi unuttum. Aslında Filomingo yapısı itibariyle KOBİ'lere hizmet eden, küçük orta büyüklükteki işletmelere hizmet eden bir yapı. Dolayısıyla konuştuğumuz kişilerin çoğu aslında ya şirket sahibi, yani aracı doğrudan kullanacak olan kişi ya da karar verici olan. Tabii böyle olunca bu insanların, bu tüketicilerin beklentileri de biraz yukarıya çıkıyor. Ne anlamda? Yani ben bir patronum, işte birine temas ettiğimde benim karşıma bu işi gerçekten hakkıyla bilen, sorularıma cevap verebilecek birisi çıksın. İşte ya da önüme konan ürün yelpazesinin içinden ben istediklerimi seçebileyim. Çok şeffaf bir şekilde sürecimin nasıl aktığını, arabanın ne zaman hazır olduğunu görebileyim. Böyle şeylere değer veren, telefonu kaldırdığında karşısına gerçekten konuştuğu insana iletişime geçip sorularına cevap vermek, bulmak istediği kişiye ulaşabileceği tasarımları arayan insanlar aslında bunlar. Ben bunu hep şey diyorum, tırnak içinde biraz patronlara konuştuğumuz için telefonu kaldırdığında bir call center'dan ziyade karşısında gerçekten otomobil kiralama işini çok iyi bilen bir danışmanla da iletişime geçme ihtiyacı olan insanlardan bahsediyorum.
Anladım. Anladım. Yani sorularının hepsine cevap bulması isteniyor. Biraz daha özveri gerekiyor.
Evet.
Yani yine online de olsa karşında birini görmek istiyor anladığım kadarıyla.
Yani Türkiye'de otomobil sahipliği el değiştirdikçe, burası biraz kritik bir yer, otomobil sahipliği el değiştirdikçe pasta büyümeye başlıyor. Bu pastanın işinde bu işi bilenler var ki onlar zaten süreçlerini dijitalden yürütüyorlar. Yeni bir kapı çalmaya ihtiyaç duymuyorlar. Ama bu işe ilk defa girenler ve bilmeyenler Onlar bazı bilgileri öğrenmek istiyorlar. Evet, arabayı internetten bakıyor, seçiyor, paketlerini ekliyor, servislerini, ürünlerini oluşturuyor. Ortaya bir paket çıkıyor, bir sepet çıkıyor. Sonra ilerleyeceği zaman bir dakika diyor, sözleşmede neler yazıyor? İşte fiyat nasıl oluştu? Bunun üzerinde konuşabilir miyiz, konuşamaz mıyız? Ya da ben ekstra bir şeyler daha istiyorum, bunu almak mümkün mü? Bu hiçbir yerde yazmıyor. Böyle sorulara cevap bulmak için mutlaka karşısına birinin de çıkması gerekiyor.
Anladım. Peki biraz beyaz yakalılardan bahsedelim. Filomingo'dan bahsettik.
Evet.
2020, 21 ve 22'ye geldik. Nasıl gördün bu süreç, nasıl geçti? Biraz orayı atladık gibi sanki. Şu anda ofistesin yanılmıyorsam. İşte bir yandan evden çalıştık.
Evet, yani biraz doğru. Yani zor geçti. Herkes için zor geçti. Çünkü müthiş bir alışkanlık var. Herkes ofisine gidiyor. Belli saatler içinde bu mesaisini yapıyor. Birden günün birinde herkes eve dönüyor. Eve geçiyorsunuz. Tamam, kolay. Bütün teknolojik altyapıya sahipsiniz. İşte chat yapıyorsunuz, video konferans yapıyorsunuz. Ama insan sosyal bir varlık. Mutlaka arada işte sohbet etmek istiyor, muhabbet etmek istiyor. Arkadaşıyla bir çay içip havadan sudan konuşmak istiyor vesaire. Ve bir süre sonra ev size hapis gibi gelmeye başlıyor. Balkona sığmıyorsunuz, odaya sığmıyorsunuz, <laughs> oğlanın odasına geçiyorsunuz, oraya sığmıyorsunuz, <laughs> evin içine dönüyorsunuz.
Doğru.
Bazen dışarıya çıkıyorsunuz, dışarıda bir nefes alayım çalışayım diyorsunuz. Çok kolay şeyler değil ama şu anda bence bir anlamda bir standart da oluştu. İnsanların belli anlamda hoşuna da gitti. Dolayısıyla bugün gördüğüm pek çok şirket hibrit modele geçiyor. Belli gün ofiste olsun, belli gün evden de çalışma olsun, böyle esnekliği olsun. Bu biraz da yeni kuşağın da talebi olduğu için bundan kaçış yok. Nitelikli kadrolara, iyi kadrolara sahip olmak istiyorsanız alttan gelen nesil böyle bir nesil olduğu için bu esneklikleri yaratmak zorunda bütün şirketler.
Hızlı bir şekilde adapte olduk herhalde dijital dünyaya, online'a.
Çok hızlı, çok hızlı.
Ki zaten az önce bir istatistiğe baktım. Statista.com'un yaptığı bir araştırma. Araç kiralama segmentinde 2026 yılına kadar toplam gelirin %71'inin online satışlardan elde edileceği öngörülüyor.
Doğrudur.
Böyle bir öngörünüz var mı sizin de?
Doğrudur.
Ki Filomingo'da zaten bu adımı o yüzden atmış anladığım kadarıyla.
Doğru, kesinlikle. Tabii daha büyük, bunu birazcık belki ayırmak lazım. Daha büyük yapılarda, yani araç parkları kalabalık olan şirketlerde eğer if dediğimiz kapsam biraz daha geniş. Çok fazla tartışma konusu başlık var, sözleşme maddeleri çok fazla konuşuluyor, belli esneklikler isteniyor vesaire. Ama küçük orta büyüklükte işletmelerde yani ben eminim çok kısa zamanda hızlı bir şekilde online'a geçilecek ki biz Filomingo'da bunun ne kadar hızlı yürüdüğünü ve ne kadar verimli olduğunu da gözlemleme şansına sahip olduk.
Evet, çok daha hızlı olması gerekiyor artık her şeyin. Hızlı karar almak gerekiyor ki şu Covid döneminde gördük ne kadar önemli olduğunu ve bakalım.
Evet. Doğru. Ya bir de tabii şey de var.
Sözünü kestim, kusura bakma. Şu da var. Şimdi araba tedariği çok sınırlı olunca hız her şeyden daha önemli hale geliyor. Arabayı buldunuz bir şey, elinizde bir tane araba var ama 10 tane müşteri istiyor. <laughs> Dolayısıyla en hızlı olan kimse ya da sürecini en hızlı kim yönetebiliyorsa, yürütebiliyorsa aslında aracı da o sahibi oluyor.
Anladım. Peki senin planların nedir? Yani bir beyaz yaka olarak bu döneme alıştın anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani Covid dönemin sonrası.
Alıştık. Uyum sağladık çok hızlı bir şekilde. Gene de arada böyle bir şey ihtiyacı oluyor. Böyle bir doğaya çıkalım, bir nefes alalım, bir uzaklaşalım bu teknolojiden. <laughs> Bir iki günlüğüne böyle nehir kenarlarına, göl kenarlarına gidelim gibi bir şey hala uyguladığım bir şey. Bunu devam ettiriyorum. Ama diğer tarafta bu söylediğim sahiplik kavramının değişimiyle beraber hani işsel gözle baktığımda da evet biz araç çözümlerini dijital ortamda müşterilere sunuyoruz. Ama ben eminim çok yakın gelecekte bireysel anlamda kendi araçlarına sahip olan insanlar da işte bakım gibi, hasar gibi, lastik gibi pek çok hizmetini dijital ortamda satın alıp belki bir valeye ya da gelen bir servis elemanının arabasını teslim ettirerek yaptırıyor olacak. Buraya doğru da bir evrim var bence. Hızla da gelişeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu abonelik modeli sadece bireylerin değil, aynı zamanda öz mal sahibi araca sahip şirketlerin de bir abonelik modeli içerisinde işte arabaya dair hizmetleri satın alarak bu oyunun içine gireceği büyük bir pastayı ortaya çıkaracağını düşünüyorum yakın geleceğin. Umarım net anlatabilmişimdir.
Kesinlikle çok iyi anladık. Son olarak kapatmadan önce böyle ilginç bir hikaye var mı senin yaşadığın son dönem içerisinde? Bu Covid döneminde olabilir, şirkette olabilir. Onu merak ediyoruz çünkü, ya da müşterilerle olabilir. Anlatırsan çok seviniriz.
Yani enteresan örnekler şöyle, inanın araç kiralama talebi, yani bu sahipliğin değişimini o kadar güzel gözlemliyorsunuz ki arka planda resme baktığınızda Adana'dan da talep geliyor, Malatya'dan da talep geliyor, ülkenin bir sürü yerinden talep geliyor. Bu taleplere baktığınızda aslında şeyi yavaş yavaş görüyorsunuz. Değişen kuşaklarla beraber sahiplik kavramının nasıl değiştiğini de görüyorsunuz. İşte Covid'le beraber bakıyorsunuz müşterinin şirketi Karabük'te, imza yetkilisi Mersin'de, başka biri Trabzon'da. Ama sizin o üçünden de imza almanız gerekiyor. Böyle <laughs> enteresan durumlarla karşılaşıyoruz. Bu da tatlı hatıralar, anılar olarak cebimizde duruyor.
Anladım. Peki çok çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Bu bölüm güzel bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Ali çok sağ ol. Başarılarının devamını diliyoruz. Podcast'i dinlemeye devam et lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Senin bölümü de merakla bekliyor olacak herhalde herkes.
Tamamdır. Teşekkür ederim Aykut. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.